Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Bugün gelen oyuncuların seviyelerini ve özelliklerine bakalım arkadaşlar. Hazır paket eklendi. 1500 eFootball parasına Hollanda milli takım paketi. Oradaki seviyelere bakalım. Ayrıca eFootball parasıyla açılım şeklinde de paketlerimiz var. Geleceklerle alakalı bir önceki videomuzda değinmiştik arkadaşlar oyunculara, paketlere. Bu videomuzda da bugün gelenleri inceleyelim. Belki paket açılım yapmaya ya da paket almayı düşünen arkadaşlarımız varsa seviyelere, özelliklere bakıp ona göre kararlarını verebilirler. Öncelikle bugün gelen Showtime futbolculardan başlayalım. Ferdi Kadıoğlu'nun yer aldığı o paketten Alexander Arnold var. Pike yapan orta becerili Alexander Arnold. Yeni oyuncular diyelim. Buradan o 3 Showtime futbolcumuzu inceleyelim. Alexander Arnold takım oyun tarzını 88'e aldık. Şu an kendi güçlendiricisi çalışıyor 102. İkinci güçlendiriciyi basmadık, 103 olmadı. İkinci güçlendirici herhangi bir şeye burada birçok şeye diyeyim aslında. Bazıları işe yaramayacaktır ama çoğu şey yarıyor arkadaşlar. Mesela Fantasista da işe yaradı. Hadi merak ettim golcü ilişki, o bile işe yaradı arkadaşlar. Çoğu şey işe yarıyor. Her türlü 103'e çıkardık adamı. L Roman'da da 103 ama ben 104 yapma yöntemini görmedim. Denedim denedim ama 104'ü bulamadım. Hani paylaşan birine denk gelirsem Twitter'da yine sizlerle paylaşırım. Şu özelliklerine baktığımızda pike yapan orta becerisiyle çok daha etkili ortalar yapacak ki birçok kartında iyi ortalar yapan bir isim. Savunma var, hız var, harika ortalar var. Pozisyon antrenörü basmasak bile sol bekte de kullanabiliyoruz. Göbekte de sağ kanatta da. Ha, pozisyon antrenörüyle farklı yerlerde de çıkarabiliriz belki. Çok güzel bir pike yapan orta becerili Alexander Arnold kartı. Ferdi Kadıoğlu kanat olarak geldi. Sağ kanat 102, 103 yapabiliriz arkadaşlar. Mesela buradan top taşımaya bastık ama menajerimizi değiştirmemiz gerekebilir. Örneğin iki güçlendiricili bazı menajerlerde bazı şekillerde 103 oluyordur. Şu an Fantasista'da 103 oldu. Fonseca'da 102. L Roman'da da yine 102 olacaktır. Tekniğine bir tane de biz versek. 103 L Roman'da, o zaman tüm menajerlerde 103 olur. Bir tane de teknik çıkardık mı garantiliyoruz. L Roman'da bile 103 arkadaşlar. Hızlı, top kontrolü, top sürme oralarda var. Kendine has farklı bir becerisi yok ama. Diğer futbolcuların kendine has özel becerisi var. Diğer iki Showtime'ın ama Ferdi Kadıoğlu'nda öyle bir şey olmamış. Sağda solda kullanabiliriz. Kanat olarak geldi. Yüksekten pası iyi. Falsosu 81. Diyelim ki bekte kullanacağız. Sağ bek olarak kendisini fullesek 101 seviye olur. Savunmasını oyun bu şekilde yapıp bu şekilde yaptığında savunmayı arttırdı. Fiziksel temasa 4 tane bastı zıplamaya. Savunmaya 8 tane. Hızını çok fazla basmış. Hani belki gerekirse oradan yine birazcık alsak 10'a düşürsek mesela.
Pas vermesini arttırsak daha iyi ortalar yapması için bunu da arttırsak 100 seviye olur. Hızlı, savunması da var. Top sürme değeri de iyi, pasları da iyi. Ya farklı şekillerde yine adamımızı fullleyebiliriz. Kanatta, açıkta. Hani açıkta oynatacak olsak bir de ona göre fullleyelim. 101 seviyelik bir kartı olacak arkadaşlar. Ama açık futbolcusu için bitiriciliği falan düşük. Alçaktan pası iyi. Kanat olarak gelmiş hızlı, süratli bir isim. Yani Ferdi Kadıoğlu o şekilde karşımızda. Ve Rafinha'nın özellikleri bayağı iyi arkadaşlar. Rafinha da sol kanat. Ferdi Kadıoğlu da kanat olarak geldi Rafinha da. Ama Rafinha da dengeli de almış özellikler. Şimdi ikinci güçlendirici basalım. Şutuna 1 vermiş. Örneğin tekniğine verelim. 103 oldu. L Roman'da 102. Acaba L Roman'da da 103 olur mu? Bir tane de şutuna versek yok, olmadı. Döşam'da 102. Savunma ya da birkaç bir şey deneyelim. Top taşıma. Örneğin top taşımada Döşam'da da 103. L Roman'da ama yine 102. İki güçlendiricili menajerleri de Fonseca'da düştü. Arteta'da yükseldi. Burada ikinci güçlendiriciye göre 103 oluyor. Bazen 102 olmakta arkadaşlar. Hız, hızlanma, şut gücü oralar çok iyi. Top sürme, top kontrol oralar harika. Ofansif farkında 90'ın sınırında. Pas da var, bitiricilik de var, falso da var. Birçok özelliği iyi seviyelerde, savunma yok adamımızda. Şimdi Ferdi'yi bekte de kullanabiliyoruz ama Rafinha'yı beke çekemeyiz. Oyun tarzı da boşluk kollayan oyuncu. Ferdi'nin tam orta sahaydı. Git gel iki yönlü oynayacak. Alexander Arnold hücumcu bek. Bir de arkadaşlar Japon iki tane Showtime paket geldi ya. Oradaki güçlendiriciler kadroda ne kadar çok Japon liginden oyuncu varsa o zaman daha iyi çalışıyor. Örneğin şu futbolcuya bakalım. Kendine has başka bir becerisi var. Sağ açık topçusu. Diyelim ki golcü içgüdüsü çıkardık. İşe yaramadı. Top taşıma çıkarsak yine 103. Hatta daha yüksek bakayım arkadaşlar. Şu. Şu isim daha yukarıya çıkar. Şu an 99, 103 oldu. Bir golcü içgüdüsü basalım. Örneğin 104. Fakat kadromuzda Japon futbolcuları yok. Sadece kendisi varsa, Japon liginden futbolcu pek yoksa 104 olmuyor. 101'de falan kalabilir. Şu güçlendiricisini yani çalıştırmadığımızda çok düşüyor ama tahminen 100-101'de kalır arkadaşlar. Japon liginden ne kadar çok oyuncu varsa o zaman 104'e çıkıyor. En az 20 tane olması gerekiyor. Bu bizi yanıltıyor. Pazartesi gelen Brezilya Showtime paketinde olduğu gibi. Buradaki güçlendiriciler kadroda o ligden ne kadar oyuncu varsa o kadar etkili çalışıyor. Yoksa seviyeler çok böyle 104-105'lere çıkmıyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde gelecekler. Bir önceki videomuzda değinmiştik buna. O yüzden bu videomuzda pas geçeyim arkadaşlar. Sadece yılbaşı hediyesi olarak paylaşılan Emery var.
Darwin Nunez var ve Endrick, 3 tane Showtime futbolcu. Nasıl verilecekleri henüz daha paylaşılmadı ama benim tahminim Arsenal kampanyası olmuştu yaz aylarında. Arsenal'dan da böyle 3 tane Showtime futbolcu hediye ediliyordu ama bir tanesini, istediğimiz bir tanesini almıştık. Onunla alakalı etkinliği oynamıştık ve o futbolcuyu aldık. Diğer iki tanesini alamamıştık. Bence öyle olabilir. Bu benim tahminim. İlerleyen zamanlarda eğer açıklamalar gelirse yine sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Olmadı 1 Ocak günü geldiğinde inceleyeceğiz gibi. Daha önce Arsenal'da ama öyle yaptılar. İstediğimiz bir tane almıştık. Bugün gelen Player of the Week'e bakalım arkadaşlar. Sonra Hollanda paketine bakalım. Player of the Week'te bayağı yüksek seviyeli isimler var. Ama ben sırayla gideyim. <laughs> En yüksekle başlamadık. Perisic de yine yüksek. Perisic'in bazı kartları düşük seviyeli. L Roman alsak 97 ama. Şimdi burada iki güçlendiricili bazı menajerlerde çıkıyor. Fonseca'da çıkmadı örneğin. Birçok özelliği iyi olan, dengeli dağılmış bir futbolcu. Burada ofansif orta saha Dybala var 100 seviye. L Roman'da bile 100 arkadaşlar. Dybala uzun süre sonra Player of the Week paketine geliyor. Hızını 83'e kadar çıkarmış Konami. Hızlanma 88. Dybala'da hız değeri düşük olabiliyordu. Pas var, bitiricilik var, falso var, duran top var. Ofansif farkındalık, top kontrolü, birçok özelliği iyi seviyelerde. Ofansif orta saha olarak geldi. Yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Şut gücü de 86. Arsenal takımının santraforu Jesus. O da uzun süre sonra Lig Player of the Week paketine geliyor. Geriye gelen forvet oyun tarzına sahip. Şu an menajerimiz L. Roman ama iki güçlendiricili menajerlerde yokladık yine 99. Şimdi daha iyi santrafor kartları var oyunda. Mesela Mbappe. Mbappe 101 seviye. L. Roman'da da 101 arkadaşlar. Fırsatçı golcü. Klasik bir Mbappe kartı olmuş. Hani bir 102, 103 gibi bir seviyeleri görmedik. Ofansif farkındalık, bitiricilik, hız hızlanma. Çok yüksek. Kafa vuruşu düşük 64, sıçrama 70. Kafa zayıf. Ve burada Sörloth var arkadaşlar. Güçlendiricisi çalışması 97, çalışmasıyla birlikte 100. İki güçlendiricili menajerlerde de yine 100 seviye. Çok yüksek seviyeli. Bitiriciliği 92. Kafa vuruşu 88. Hız desek var 89. Hızlanma 82. Fiziksel temas iyi. Dengesi 70. Sıçrama da 86 ki boyu da uzun olan bir isim. Hava toplarında çok etkili olacak. Farkındalığı 88. Top kontrolü, top sürme fiziğine göre çok iyi. Çünkü bu tarz fizikte futbolcular bu kadar iyi top süremiyor, kontrol edemeyebiliyor. Isak var 100 seviye. Leroman'da 99. Döşam'da mesela 100 seviye. İki güçlendiricili menajerlerin hepsinde 100 seviye. Fırsatçı golcü 1.92 boyunda. Sıçraması 71. Sörloth'un sıçraması da iyiydi. Boyu hem uzun hem daha iyi sıçrayabiliyor. Hızı 88, farkındalığı 88, bitiriciliği 90, kafa vuruşu 78, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma yüksek 88-86 gibi değerler. Kalecimiz düşük seviyeli, 95 seviyeli bir kalecimiz. Sol kanat futbolcumuz Rodgers'ta güçlendirici var. Olmasa 97, şu an var 98, yani çok fark etmemiş ama 99, pardon ben yanlış bir yere bastım ondan arkadaşlar. Tekrardan Rodgers'a girip şu güçlendiriciyi çalıştırıp 98 seviye. L Roman'ı aldık, yine 98 seviye. Bitiricilik var, pas var, hız hızlı ama birçok özelliği iyi seviyelerde. Dengeli de almış. 80'in üzerinde sıçrama, fiziksel temas, denge. Her şeyden böyle biraz biraz savunma dışında hücum bakımından her şeyden olan bir futbolcu. Sol bek Alphonso Davies. Uzun süre sonra gelen beklerden, futbolculardan bir tanesi. Hızlı bir isim. Yüksekten pası 80, falsosu da 80'in sınırında. Süratiyle top kazanacaktır. Hücuma da geldiğinde ortaları da kötü olmayacak. Aslında Alphonso Davies'in kartları da genelde bu tarz olmakta. Burada ofansif orta saha Szoboszlai var. 100 seviyeye kadar çıkıyor arkadaşlar. 101 oldu. 101'i kiminle oldu? Flick'le oldu. Güçlendiricisini çalıştıralım. Sadece Flick'le ama. Arteta'da falan 100, Flick ile 101 seviye. Güçlendiricisi çalışmadığında 99. Hızı 89 bu kartında, hızlanma 80, şut gücü 92. Pas var, bitiricilik var, duran top, falso. Hücum tarafı çok iyi. Savunma dışında hücum tarafında özellikleri çok yüksek. Stoperimiz düşük seviyeli. 97'lik bir stoper futbolcusu. Çok yüksek bir isim değil arkadaşlar. Hollanda paketine bakalım. 1500 futbol parasına satılan paketimiz. Burada Van Dijk var. Şu an Flick seçili 100 seviye. L Roman'da bile 100 arkadaşlar. Savunma özellikleri iyi. Hızı 81 bu kartında, hızlanma 70. Dengesi 59. Fiziksel yönden çok güçlü bir isim. Van de Ven oyunun en hızlı stoperlerinden bir tanesi. Hızı 90, savunma özellikleri 90'ın üzerinde. Fiziksel temas da var. Boy desek 1.93. Dengesi birçok stoper gibi onun da düşük. Bakıldığında çok güzel bir stoper futbolcusu. Hızlı bir isim. Özellikle de süratli forvetlere karşı etkili olacak. Ake de 99. Savunma özellikleri çok yüksek. Hız hızlanması 77-78. Kalecimiz 98 seviyeli bir kaleci. Yakalaması düşük. Refleksi, uzanması, farkındalığı yüksek. Defansif orta sahamız düşük seviyeli. Yavaş da bir isim. Göbek futbolcumuz Gravenberch. Ha, bu arada mesela iki güçlendiriciye de bakalım arkadaşlar. 100 olacak mı? Yok, olmadı. Pasları, top kontrolü oralar çok iyi. Hız hızlanması orta seviyelerde. Savunmada çok kötü değil ama iyi de diyemeyeceğiz. Burada Timber var 97. Özellikler bu şekilde. Orta halli bir isim olmuş. Santraforumuz Brobbey 98. Leroman'da düştü ama 97'ye. İki güçlendiricili menajerlerde 98. Döşam'da 97. Hızlı, süratli bir isim. Bitiriciliği ama çok yüksek değil. Sağ bek futbolcumuz 97. Leroman'da düşmekte ama 96'ya. Savunmada iyi olduğu taraflar var. Hızlı, süratli bir isim ama ortalar bayağı kötü olacak. Falso 67.
Pası da çok yüksek değil. Özellikle de yüksekten pası arkadaşlar. Hollanda paketinde birkaç tane yüksek seviyeli isim var ama düşük seviyeli isimler de yer almakta. Player of the Week paketinde ama bayağı yüksek seviyeli isimler var. Bu hafta Player of the Week futbolcularının bazılarının seviyelerini Konami yükseltti. Mbappe'de bir yükseltme yapmadılar. Güçlendirici yok. Bir 102 falan da yapmadı Konami. Player of the Week'te 103'ü gören çok az futbolcu vardı. Hani Mbappe'yi 102'ye bile çıkarmadılar. Son olarak Süper Lig paketine bakalım arkadaşlar. Burada futbolcumuz 94'e kadar çıkıyor. Herhangi bir 95 olur mu diye de yokladık. Olmadı. Savunma özellikleri bayağı iyi ama hızı çok yavaş, 1.86 boyunda. Immobile'ye baktığımızda 98, Leroman'da 97 ama. İki güçlendiricili menajerlerde 98, Döşam'da 97. Hızı düşük, bitiriciliği farkındalığı iyi. Kafa vuruşu 79, sıçraması nasıl 76. Çok iyi sıçrayamıyor. Boyu 1.85, ayakları etkili olan bir isim. Kalecimiz 93. Leroman'da da 93. Oo, yakalama bayağı düşük ama. Ofansif ortası Maxim'e baktığımızda şöyle iki güçlendiricili menajerlerde bir 97 olur mu? Yok, olmadı. Oo, bayağı yavaş ama. Çok yavaş. Tekniği yüksek. Pas var. Top kontrolü var. Falso var. Ama kıpkırmızı. Hız değeri çok düşüktü. Sağ kanat. Galatasaray'ın sağ kanat futbolcusu Şalayi. Şalayi. Öyle şeyle okuyorlardı spikerler genelde. Ben de yanlış söylemek istemiyorum ama doğrusunu arkadaşlarımız yorum yazarak bizlerle de paylaşabilir. Hız hızlanma, şut gücü bu şekilde. Şimdi Galatasaray devre arasında da transfer yapacak, Kanada'da yapacak deniyor. Göbek futbolcusu Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe'den tercih edildi. Leroman'da da 96. Savunmayı ama düşük yapmışlar Mert Hakan'da. Pasları bayağı yüksek yapmışlar. Duran topunu da arttırabilirlerdi. Mert bazen iyi duran toplar kullanabiliyor. Santrafor futbolcumuz 94 seviye. 95'e Fonseca da çıktı bu arada. Diğerlerinde 94. Bitiricilik farkındalığı yüksek. Kafa vuruşu yavaş, düşük. Hız hızlanma da çok yüksek değildi. Semih'e baktığımız zaman stoper futbolcusu çok hızlı ama yavaş, savunma özellikleri çok iyi ama hız değeri yavaş olan bir isim. 1.84 boyunda. Fiziksel yönden güçlü. Kafa vuruşu 80. Boyu çok uzun değil, sıçraması 80. Tabii düşük seviyeli bir savunma futbolcusu. Bugün gelen çoğu futbolcuya baktık arkadaşlar. Oyuncularla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Geleceklerle alakalı bir önceki videomuzda olabildiğince incelediğimiz için oyuncuları bu videomuzda onlara değinmedim arkadaşlar. O videomuza da bakabilirsiniz. Sizlere iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.